Ben geliyorum kardeşim. Ben de geliyorum çocuğum, ben uçarak. Ben de geliyorum. Ben de en havadayken geldim tepenize. Ben geliyorum. Wow, ben güçlü bir arabayım. Wow. Geliyor. Aa, ne oldu? Aa, annem hastalanmış. Aha! Aklıma bir fikir geldi. Küçük yardımcım. Bu da.
Aa, elinde ne var senin?
Ne var? Ha.
Evet, o neymiş?
Bu da
Doktor seti, tamam.
Hadi açalım.
Açın bakalım.
İlaç. Termometre.
Bu var.
Su çekiç ve iğne. <laughs> İğne de çok güzelmiş.
Nefes mi alıp vereyim? Öksüreyim mi?
Şimdi iğne yapacağız.
İyi miyim İyi miyim doktor hanım? İyi olacak mıyım?
Hadi altı.
Ne?
Şimdi tansiyonunu ölçelim. Şimdi. Hop. Tamam. Koydum. Şimdi. Oo, biraz düşük. Hadi
Düşük mü?
Düşük.
Şimdi çıkartın isterseniz kolumdan onu.
Çıkarttık.
Teşekkür ederim.
Tamam, bitti.
Belki de ateşine bakmanız lazım.
Ateş. Ateşine bakalım.
Evet. U 39 derece.
Çok mu yükselmiş?
Evet.
Aa, ateşini düşürmemiz lazım.
Dur. Atayım mı?
Bence reflekslerine de bak.
Ah.
Çekiçle. Bak bakalım.
Çekiç.
Bak bakalım.
Çat çat.
Buna da bak.
Gibi. Hani sizi hemen bakalım.
Hmm.
Tamam. Herkesine.
Ay, bana iğne vurmayın. İğne istemiyorum.
Ne çok güzel.
<laughs> Hayır, iğne istemiyorum. Aa!
Evet.
Hiç acımadı.
Oldu.
Ne kadar yavaş eliniz varmış. Çok kibarmışsınız. Hiç acıtmadınız.
Hemen.
Çok korkmuştum.
Nerede?
He?
Şimdi ilacını içirelim. İçirelim.
Ateş düşürücü mü vereceksin?
Evet. Tak. Şimdi kanınızı alayım bari.
Ah, kolumu açayım da alınız. Ay, çok da korkuyorum ama acımaz değil mi?
Acımıyor.
Acımıyor.
Evet, acıdı.
Aa, evet, teşekkür ederim.
Biraz. Acımıyor.
Acımıyor.
Acıdıysa ne yapmak lazım?
Aa,
Öpersen geçer belki.
bence de öpün de geçsin hadi. Yanağımdan öpün. Yanağımdan da öpün bir tanecik. Oo, geç verdi hemencik.
Şimdi ilacını verelim.
Hmm. Oh, galiba iyileşiyorum ben.
Evet.
Aa, kendimi iyi hissetmeye başladım. İyi ki benim güzel çocuklarım varmış. Beni iyileştirdiler. Teşekkür ederim. Ay, korkabiliyorum galiba. Ay, çok iyi oldum. Beni iyi yaptınız. Aa, teşekkür ederim doktor beyciğim. Doktor Doruk Beyciğim.
Bunu yapalım mı?
Teşekkür ederim Belis Hanımcığım, doktor hanımcığım.
Bunu da yapalım mı?
Evet çocuklar. Gel bakalım Belis'cim sen de. Yanımıza gel. Birazdan devam edeceğiz biz yine oynamaya. Umarım siz de bizimle beraber oyunumuzdan keyif almışsınızdır.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi.
Ve kalp atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sevgiyle kalın, sizi seviyoruz.
Bye bye.